Belirlemişti.
Türkiye'nin ilk nükleer santrali Akkuyu'da çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. İlk ünite yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte devreye alınacak. Böylece Türkiye'de ilk kez nükleer santralden üretilen elektrik kullanılmış olacak.
Türkiye'yi dünyada nükleer enerjiyi işleyen ve kullanabilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına dahil etmiş olacağız. Biz nükleer enerjiyi ülkemize kazandırmakta kararlıyız.
Türkiye'de nükleer enerji alanında çalışmalar hızla devam ediyor. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nde sona yaklaşıldı. İlk ünitenin bu yıl devreye girmesi bekleniyor.
Türkiye'nin yarım, yarım asrı aşan nükleer enerji yolculuğunda artık tünelin ucundaki ışık görünmeye başlandı.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hummalı bir şekilde hazırlanıyor. Arkamda görmüş olduğunuz bu kubbe ilk devreye alınacak ünite. yirmi dokuz Ekim'de devreye alınacak. Böylece Türkiye tarihinde ilk kez nükleer santralden enerji üretmiş olacak.
Santral, Cumhuriyet tarihinin tek kalemdeki en büyük yatırımı olma özelliğini taşıyor.
Мы готовимся к этому событию.
Bu yıl önemli birçok etkinlik gerçekleştireceğiz. Bunlardan birisi de Akkuyu Nükleer Güç Sahası'na nükleer yakıtı getireceğiz. Böylece Türkiye dünya nükleer topluluğunun bir parçası olacak.
Dünyanın en büyük nükleer santral sahasında aynı anda dört güç ünitesi inşa ediliyor. Yılbaşında santralin birinci ünitesindeki iç koruma kabuğunun montajı bitirildi. Hedef, Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaatının başarıyla tamamlanması.
Работы идут очень интенсивно.
Birinci ünitede ana teknolojik süreçleri için gerekli olan ekipmanların kurulumunu bitirdik.
На первом блоке мы установили основное оборудование, которое необходимо для выполнения.
Reaktöre açık su verme işlemi de tamamlandı.
Очень интенсивно.
İkinci ünitede ana teknolojik ekipmanların kurulum hazırlıkları sürüyor.
На первом блоке мы установили основное оборудование, которое необходимо для, для выполнения технологических.
Üçüncü ve dördüncü güç ünitesinde de çalışmalar planlandığı gibi devam ediyor.
Akkuyu Nükleer Santrali enerjide dışa bağımlılığı azaltacak. Tam kapasite çalıştığında yılda otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretecek. Bu da Türkiye'nin yüzde onluk enerji ihtiyacını tek başına karşılaması anlamına geliyor. Dev proje ülke ekonomisine elli milyar dolarlık katkı sağlayacak.